Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Toyota'nın yenilenen Yaris Hybrid ve Yaris Cross Hybrid modellerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. B S U V ile B hatchback segmentinde hitap eden Yaris Hybrid ve Yaris Cross Hybrid modelleri yenilenen özellikleriyle birlikte karşımızda. Öncelikle özelliklerinden bahsedelim, ardından fiyatlarına ayrıca değineceğim. Teknoloji ve donanım noktasında iç mekanda çok fazla yenilik sunduğunu söyleyebiliriz. Yenilenen Yaris Hybrid ve Yaris Cross Hybrid modellerinde iç mekanda son teknoloji, bilgi ve eğlence sistemleriyle kullanıcıyı tamamen dijital bir deneyim sunacak. on iki nokta üç inçlik dijital gösterge panelinin yanı sıra on nokta beş inçlik multimedya ekranı sunuluyor ve bununla birlikte sürücülere sezgisel ve hızlı bir kullanım imkanı tanıyor. Ayrıca yerleşik Hey Toyota sesli asistanı da yine bu modellerde yer alacak. Ayrıca bu modellerde Apple CarPlay ve Android Auto'da kablosuz akıllı telefon entegrasyonu ile birlikte sunuluyor. Bunların ardından performans ve verimlilik tarafına geçtiğimizde ise yeni Yaris Hybrid ve Yaris Cross Hybrid tarafında yüz on altı beygir ve yüz otuz beygir olmak üzere iki farklı tam hibrit motor seçenekleri bulunacak. yüz otuz beygir motor seçeneği yüzde otuz artışla yüz seksen beş Newton metre tork sunarken Yaris Hybrid'in sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniyede tamamlanıyor. Yaris Cross Hybrid'in ise on nokta yedi saniyede sıfır yüze ulaştığını söyleyebiliyoruz. Bunlarla birlikte düşük yakıt tüketimi ve düşük karbondioksit emisyonları ile çevre dostu bir sürüş deneyimi sunduğunu da ek olarak belirtebiliriz. Bu noktada baktığınızda Yaris Hybrid B hatchback olmasından dolayı biraz daha küçük olduğu için sıfır yüzü bu noktada biraz daha iyi. Yaris Cross ise B S U V segmentine hitap ettiği için biraz daha büyük yapıda olduğundan dolayı sıfır yüzü bir noktada ağırlıktan dolayı biraz daha geride olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca yakıt tüketimlerine baktığımızda ise Yaris Hybrid'in tüketimi yüz kilometrede ortalama üç nokta dokuz litre iken B S U V model Yaris Cross Hybrid ise yüz kilometrede dört nokta beş litrelik yakıt tüketimine sahip. Bu noktada baktığınızda yine büyük olmasının dezavantajını yakıt tüketimi noktasında da Yaris Cross göstermiş oluyor. Fakat aradaki fark çok ciddi bir fark olmadığını da ek olarak belirtmem gerekiyor. yüz on altı beygirlik tam hibrit motora baktığımızda ise yüz kırk bir Newton metre torkuyla nispeten iyi bir torka sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca hibrit olduğu için de elektrik motoruyla birlikte daha atik bir sürüş deneyimi sunacaktır. Ayrıca güvenlik donanımlarına geçtiğimizde ise Toyota'nın en gelişmiş güvenlik sistemi olan Toyota Safety Sense üç her iki modelde de standart olarak sunuluyor. Bu güvenlik sisteminde ise akıllı şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleme sistemi, yaya ve bisikletli algılama özellikli ön çarpışma önleyici sistem gibi birçok güvenlik özelliğiyle donatılıyor ve bu noktada da güvenlik açısından Yaris Cross ve Yaris Hybrid sürücülere yüksek güvenlik vaat ediyor. Ayrıca Yaris'te iki donanım seviyesi bulunacak. Toyota Yaris Hybrid tarafında yüz on altı beygir hibrit Flame paket ve yüz otuz beygir hibrit Passion X-Pack olmak üzere Türkiye'de iki donanım seviyesiyle satışa sunulacak. Her iki donanım seviyesi de yüksek standartlarıyla öne çıkıyor. Hibrit Flame dokuz inç multimedya sistemi, otomatik klima, geri görüş kamerası, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'nun yanı sıra L E D stop lambalarıyla birlikte birçok standart donanımla gelecek. Yaris Hybrid Passion X-Pack donanım seviyesinde ise Hybrid Flame versiyonuna ek olarak on beş inçlik alüminyum alaşım jantlar, on nokta beş inçlik multimedya sistem, panoramik cam tavan, L E D ön farlar, kablosuz şarj ünitesi, on iki nokta üç inç dijital gösterge ekranı ve Nano X teknolojili çift bölgeli otomatik klima gibi özelliklere sahip olacak. Yaris Cross Hybrid tarafında ise dört donanım seçeneği bulunacak. Birçok ödülün sahibi olan Yaris Cross Hybrid tarafında da yenilenen versiyonuyla birlikte yüz on altı beygirlik Hybrid Dream donanım paketiyle başlayan donanım seviyesi yüz on altı beygirlik Hybrid Flame donanım paketiyle devam ediyor. Bununla birlikte yüz on altı beygirlik Flame X-Pack paketinin yanı sıra en üst donanım paketi olarak ise yüz otuz beygirlik Passion X-Pack donanım paketi bulunacak. Bununla birlikte de dört donanım seçeneğiyle satışa sunulacak. Giriş seviyesi olan Dream donanım paketinde zengin diyebileceğimiz özellikler bulunuyor. Akıllı giriş sistemi, dokuz inçlik multimedya ekran, yedi inçlik T F T gösterge ekranı, geri görüş kamerası, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'nun yanı sıra kablosuz şarj ünitesi ile birlikte ambiyans aydınlatma standart olarak sunulacak. Flame donanım paketine geçtiğimizde ise öncekine ek olarak on nokta beş inçlik multimedya ekran, L E D ön far ve ön sinyal lambası ve tavan rayları yer alacak. Ayrıca Flame X-Pack ile on yedi inçlik alaşımlı jantlar ve cam tavan tercih edilebiliyor. En üst donanım seçeneği olan Passion X-Pack donanım paketine baktığımızda ise yüz otuz beygirlik tam hibrit motorun yanı sıra on iki nokta üç inçlik dijital gösterge paneli ve on yedi inçlik siyah alüminyum alaşım jantlar yer alacak. Bunların yanı sıra çift renk gövde, akıllı bagaj açma, on inçlik ön cama yansıtmalı renkli gösterge ekranı, Nano X hava temizleme teknolojili çift bölgeli otomatik klima ve iç alanda da Passion X-Pack donanım paketine özel özelleştirmeler bulunuyor.
Her iki modelin de özelliklerine değindik ve son olarak da fiyatlarından bahsedelim. B hatchback tarafındaki model Toyota Yaris tarafındaki giriş fiyat bir milyon iki yüz elli beş bin T L'den başlarken B S U V tarafındaki Toyota Yaris Cross Hybrid modeli ise bir milyon dört yüz doksan bin T L'den başlayan lansman fiyatlarıyla kullanıcılarını bekliyor. Bu noktada Toyota tarafında bayilerin yanı sıra online rezervasyon da yapılabiliyor. Online kanallardan bu araçları satın almak isteyenler ise Toyota nokta com nokta tr adresi üzerinden otuz bin T L'lik kapora ile aracını rezerve edebiliyor. Bu bilgiyi verdikten sonra bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda sizlerle yenilenen Toyota Yaris ve Toyota Yaris Cross Hybrid hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.